Göçmen misin, turist misin? Hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğum Bahar. Bahar'la hemen sizi tanıştırıyorum. Bahar kimdir? Ne yapıyor? Neden Almanya'ya geldi?
Ben Bahar, İstanbulluyum. Marmara Üniversitesi'nde hukuk okudum. 2 yıl avukatlık yaptım. Daha sonra orada master'a başlamıştım. Master tezimi yurt dışında yazmak istedim çünkü AB hukuku üzerine master yapıyordum. Daha sonra işte bir yıllığına diye geldim ama sonuçta kalmış bulundum. 6 yıldır buradayım. Daha sonra burada ikinci master'ıma başladım, onu bitirdim.
Oo, süper.
İşte iş buldum, evlendim falan derken kaldım.
Sen bayağı ilerlemişsin. <laughs> Ben seni geç yakalamışım biraz galiba Bahar yani.
<laughs> Biraz.
<laughs> Biraz evet.
<laughs> Senin ne kadar oldu?
O neyse, benim daha 3,5 yıl oldu.
Aa,
Yani sen çünkü buraya geldin, okudun, evlendin. Çocuk falan yok değil mi?
yok, henüz yok.
O tamam. O zaman da oraya tamam.
Daha oraya gelemedik. O konuda benden ileridesin.
Ha, tamam o olur. <laughs> Evet.
<laughs>
Buraya geldin, Almanca biliyor muydun Bahar?
Yok, hiç bilmiyordum. Ya daha doğrusu şöyle, pardon. Goethe'ye gittim önce İstanbul'da ama yani A1 kursu diye gittim. A1 bir anca kaldım yani. Buraya geldiğimde bence A0 filandım hala da. Hani öyle Wie geht's filan levelindeydim. Daha ilerisi yoktu.
Anladım. Gerisi yoktu. Türkiye'den böyle geldim buraya ve şimdi 6 yılda eşin zaten yabancı olduğu için de çok hızlı bir şekilde.
Türkiye'den böyle geldim. Eşim zaten Alman ama ilginç bir şekilde biz tanıştığımızda ben sadece İngilizce biliyordum. Daha doğrusu eşim Alman-Amerikan.
Ha,
Dolayısıyla biz aramızda hep İngilizce konuştuk başlarda. Sonra ben Almanca öğrendim ama hiçbir zaman Almancam İngilizcem kadar iyi olmadı ve biz de hep İngilizce konuşmaya alıştığımız için böyle şey gibi, senle İngilizce konuşmaya çalışmam gibi çok tuhaf geliyor bize aramızda Almanca konuşmak.
anladım.
Bir de o Amerikalı da olduğu için zaten onun için fark etmiyor.
Aa, aa, çok ilginç. Evet.
Arada bazen zorluyoruz. Herkes şey diyor işte, çok büyük avantajım var aslında, Alman eşim var, niye konuşmuyorsun filan. Ama çok absürt oluyor. Sanki hani Türk'le İngilizce konuşmaya çalışmak nasıl absürt olursa öyle.
Aa, çok ilginç.
Arada deniyoruz ama çok yürümüyor yani.
<laughs> Deniyoruz, olmuyor.
<laughs> Pek olmuyor.
<laughs> İlişkinizi bozmasın da bu süreç.
<laughs> Yok yok, hep İngilizce başladık biz zaten.
<laughs> Ya peki şeyi soracağım şimdi, senin, hadi seni bunun dışında bıraktım. Ama normalde yabancı bir eşi olan insanlar daha hızlı Almanca öğreniyorlar değil mi? Almanca'ya daha hızlı adapte oluyorlar.
Muhakkak. Yani şöyle, ben buraya geldiğimde İngilizce biliyordum. Daha doğrusu hani çok iyi bildiğimi düşünüyordum ama daha sonra fark ettim ki o kadar da iyi değilim. Sürekli takılıyorum falan böyle. Ama eşimle, yani Zek'le sürekli konuştuğumuz için herkes diyor mesela sen inanılmaz hani fluent oldun yani artık falan ve ben de aksan farkını çok fark ediyorum mesela ilk gelenlerle şimdi kendi konuştuğumla falan karşılaştırınca kesinlikle işe yarıyor.
İngilizce konuşuyorsun. Hmm, anladım.
Yani başından beri Almanca konuşuyor olsaydık belki ben de şimdi Almancam çok daha farklı olurdu, bilemiyorum. Yani zaten iyiyim ama hani aksanım hala var falan.
Anladım. Tamam. Bu konu çok uzun bir konu.
Eğer ki yabancı eş bulursanız muhakkak faydası olacaktır.
Esasında konuşulabilecek.
Yani dilinizi geliştirmeye.
<laughs> Yabancı eş bulalım diye.
<laughs>
<laughs> Buradan da çıkabilir. Güzel.
Dipnot yani.
Dipnot tabii canım, onu yazarız altına. <laughs> Süper. Bahar, şimdi bizim bir nasıl yaparsın diye bir bölümümüz var. Burada senin uzmanlık alanını soracağım açıkçası.
Hı hı, hı hı.
Almanya'da nasıl hukuk danışmanı olursun?
Yani öncelikle Türkiye'de hukuk okuyanlara şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Burada avukat olmanız için tekrar hukuk okumanız gerekiyor. Yani baştan lisans okumanız gerekiyor. Çünkü burada bir avukatlık sınavı var ve o sınava katılabilmek için mutlaka buradaki bir hukuk fakültesinden mezun olmanız gerekiyor. Çünkü üniversitenin kendisi zaten bu sınavı yapıyor. Hani çıkış sınavı gibi bir şey. Dolayısıyla eğer ki illaki avukat olacağım, ruhsat alacağım derseniz böyle uzun bir süreçten geçmeniz gerekiyor. Ben açıkçası hani işte Türkiye'de lisans, birinci master'ım, burada ikinci master'ım falan derken dedim yok benim bünyem hani bir 10 yıl daha kaldırmayacak gerçekten. Çünkü burada hani önce hukuk okuyorsunuz, ondan sonra staja kabul sınavı var. İşte 2 yıl staj yapıyorsunuz, stajdan çıkış sınavı var, 2 tane avukatlık sınavı var filan. Böyle insanların genelde 7-8 yılını en az alan bir durum. Hani klasik Almanların bile, burada doğup büyümüşlerin bile çok vaktini alan bir şey. Ben dedim yeterince okudum bence, hani ömrümü buralarda çürütmek istemiyorum. Biraz da hani çalışmayı filan görmem lazım. Dolayısıyla ben hukuki danışmanlık yoluna gitmeyi tercih ettim. Ben burada business law diyeceğim. Yani iş hukuku değil ama işletme hukuku mu diyeyim yani business law okumuş oldum. Hem Almanca hem İngilizce ders veren bir üniversiteydi. Orada master yaptım. Bu esnada da aynı zamanda master'ımın ikinci yılında bir şirkette yarı zamanlı olarak danışmanlık yaptım. Sonrasında da zaten mezun olmama yakın işte bir 5-6 ay öncesinden iş aramaya başladım. Çünkü bu öğrenci işi, öğrenciliğiniz bittiğinde sonlanacağı belli bir kontratınız oluyor. Daha sonrasında da işte iş aradım, çok yerle görüştüm falan filan. Daha sonra Frankfurt'taki bu işim olmuş oldu. Eğer ki siz de danışman olmak istiyorsanız Alman hukukundan çok uzak bir şey yapmayın. Yani şöyle çok teorik bir şey ya da ne bileyim işte Amerikan hukuku filan üzerine yaparsanız burada çok ilgi çekmiyor. Hani çünkü buradaki kanunları biliyor olmanızı bekliyorlar iyi kötü. Hani iş hukuku olsun, medeni kanun, borçlar kanunu, hani bunların hepsinin Almanya'daki karşılığını biraz biliyor olmanız gerekiyor ki işte sözleşme takibi olsun ya da şirketin yönetimiyle alakalı hukuki konular olsun filan bunları yapabiliyor ya da en azından ön bilgisi var diye düşünebilmeleri lazım sizin hakkınızda. Öncelikle onu söyleyebilirim. Almanca tabii ki gerekiyor bu konuda. Çünkü Alman kanununu İngilizce okumaya çalışmak absürt olur <laughs> birazcık. Tabii bu yüzden C1 Almanca bilmeniz gerekiyor. Türkiye'den bilerek gelirseniz tabii çok daha hızlı olur ama bilmeden gelirseniz de her üniversite değil ama bazı üniversiteler Almanca kurs öneriyor. Yani Almanca kurs veriyorlar. Ben de onlardan bir tanesinde Siegen Üniversitesi'nde şanslıydım o yüzden. Almanca kursu veriyorlardı önden. Daha sonra önce onu yaptım. Ondan sonra da işte kabulü alıp master'a başladım. Almanca konusunu halletmeniz önemli. O yüzden onun haricinde yine çok önemli bir şey, okurken mutlaka çalışın. Yani burada garsonluğu falan kastetmiyorum. Hani para kazanmak için herkes her yoldan çalışmaya çalışıyor ama kendi alanınızda çalışmaya önem vermeniz gerekiyor.
Ben bir şirkette yine dediğim gibi hukuki danışmanlık yaptım yarı zamanlı olarak. Hani diyebilirsiniz ki öğrenci işi neden önemli ya da ben Türkiye'de kaç yıl avukatlık yaptım. Türkiye'de kaç yıl avukatlık yaptığınızla kimse ilgilenmiyor öncelikle. Sadece bu şey oluyor. Neden o kadar avukatlık yılından sonra her şeyi bırakıp buraya geldiniz filan. Hani madem o kadar iyiydiniz, rahatınız yerindeydi, niye buraya geldiniz gibi bir soru oluyor yani. Hani onun dışında Türkiye'deki avukatlığınıza bir anlam yüklemiyorlar. O yüzden burada mutlaka asıl işinizi bulmadan önce eğitim esnasında hukuki tecrübe kazanmaya çalışın derim. O olmasaydı muhtemelen bu işimi bulamazdım. Yani oradaki patronum bana çok iyi bir referans yazısı yazdı. Artı oradaki işlerim de buradaki şu an yaptığım şeylere çok benziyordu zaten. O yüzden daha kolay oldu diyeyim.
Yani bilseydim bu sorunun cevabını bu kadar güzel ve uzun anlatacağını katıl butonu yapar, ücretli çeke getirirdim bunu.
<laughs> Değil mi ya? Üç kuruş bir şey kazanırdık.
Yani 3 kuruş bir şey kazanırdık. Evet yani o kadar güzel anlattın ki ücretli danışmanlık olsa bu kadar olmaz yani.
<laughs>
Valla Bahar, çok teşekkür ederim.
Danışmanlık yapıyoruz bilgi verme konusunda.
Evet, gerçekten bir danışmanlık yapıyorsun ya.
<laughs>
<laughs> Bu soruyu sordum. Gayet güzel. Bravo. Ben hiç bu kadar kameraya bakıp da uzun konuşan bir konukla karşılaşmamıştım. Bu bir ilk oldu. Tebrik ediyorum Bahar.
Teşekkür ederim.
Çok iyi anlattın. Yani sadece bu bölümü teaser olarak koysam olur yani.
Ben kendim buraya gelmeden önce bu sorunun cevabını çok aramış ve bulamamıştım. Hani böyle biraz didine didine işte tırnaklarla kazıyarak tabiri caizse geldiğim için daha sonra da hani birilerine faydası olacaksa ne mutlu bana yani açıkçası.
Ya çok iyiydi Bahar. Gerçekten <laughs> ben bile anladım. <laughs> Yani bir hukukçu olmamama rağmen ne yapmam gerektiğini şu an biliyorum.
Hı hı.
5 yıl okuyacağım değil mi Almanya'da bunun için en başta? Neyse tamam, şaka yapıyorum. <laughs> Şaka yapıyorum, tamam.
<laughs>
Şimdi sen 6 yıldır buradasın.
Hı hı.
6 yıl ve bu danışmanlık anlatımından sonra ben seni deha dünyalı yaptım gitti. Doğrudan deha dünyalı yaptım. Hiç başka türlü kurtuluş yok. Bir de zaten eşin de yabancı. Amerikan ve ama Alman diyorsun.
Aa, Alman.
Tamamdır.
<laughs> Ay çok teşekkür ederim.
Sen deha dünyalısın benim için. Ya ben de kendime bu hakkı,
Ausländerbehörde'den vatandaşlık almış kadar oldum ya şu anda gerçekten.
ben de bu hakkı nereden buluyorsam böyle insanlara yok sen deha dünyalısın, yok turistsin falan diyorum ama idare edin. Beni idare edin.
O kadar kişiyle konuştum bir şeyler biliyorsun sonuçta.
İdare edin. İşte yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, şimdi esasında buraya kadar ben eğlendim ama eğlenceli bir bölümümüz daha var. Soru cevap kısmı. Oraya geçiyorum.
Tamam.
Acele cevap kısmına geçtim.
Tamam.
Şimdi sana burada soruyu soracağım. Doğru ya da yanlış diyeceksin. Eğer cevabını biliyorsan da söyleyebilirsin.
Tamam. Tamam.
Bira tüketiminde Almanya liderdir.
Galiba İngiltere lider diye biliyorum. O yüzden doğru mu?
Yanlış. Çekya.
Ama en azından Almanya'nın birinci olmadığını bildim.
Evet, onu bildin. İngiltere oldu. Evet, doğru söylüyorsun. Birinci değil. Onu bildin ama...
Birinci olmadığını bildim ama yanlış bir şey söyledim.
Evet.
Olsun. Yarı yarıya, değil mi?
<laughs> Diğer bir sorumuz. Buradaki üniversiteler ücretsizdir.
Buna hem doğru hem yanlış demem gerekiyor. Çünkü Türkiye'deki mantıkla bakacak olursak öğrenci harcını ödemek burada hani kanuni bir şey olduğu için onu herkes ödüyor ve onu ekstradan bir şeyden saymıyorlar. Hani sadece harç ödenen üniversitelerde mesela ücretsiz diye söylüyorlar. Yani reklamını bu şekilde yapıyorlar. Ama harç ödüyorsun sonuçta, ücretsiz değil okul. Ama bunun üstüne bir de ayrıca ek ücret, ek katkı payı ödemek gerektiren üniversiteler de var. Onlar ücretli diye geçiyor. Ama hani ücretsiz bir okula gidiyorum, hiçbir para ödemeyeceğim diye düşünürseniz öyle bir şey yok. Her okulun mutlaka bir harcı var ama onu ek ödeme olmadığı için saymıyorlar. Onu ücretsiz diye lanse ediyorlar. Böyle bir aklınızda olsun yani.
O kadar iyi ki yaptığım araştırmaları resmen o kadar güzel ortaya çıkarttın ki ben bunu da hayır diyecektim. Yani hem paralı hem parasız diyebiliriz buna.
Evet, aynen.
Ücretsiz değil.
Jein.
Yani.
Almanlar böyle der, jein.
Güzel. Berlin, Venedik'ten daha fazla köprüye sahiptir.
Yanlış.
Doğru. Berlin'de daha fazla köprü varmış Venedik'ten.
Eyvah! Hadi canım.
Evet, ben de inanamadım bunu görünce. Gerçekten öyleymiş.
Çok ilginç. O kadar kanalın üstüne bir Berlin kadar olamamışlar köprü kurmaktan ha?
Ya, kesinlikle.
<chuckles>
Son soru.
Tamam.
Arkadaşlarına piknik yaparken bir anda inanılmaz bir yağmur yağdı ve sen arabaya koşarak girdin ama bütün her şeyin sırılsıklam oldu.
Eyvah.
O ıslak ayakkabıyla da araba kullanma şansın yok. Bagajda da bir tane terlik duruyormuş.
Tamam.
O terliği giyerek arabayı kullanmaya devam ettin. Polis seni durdurdu. Arabadan terliklerle indin. Başına ne gelir?
Ama Almanya'da ehliyetim yok, arabam da yok. Ama yani sonuçta kaza yapmandan iyidir diye düşünüyorum. Ya da mesela belki plaja gittin. Yaz ortasında da yani kösele ayakkabıyla giyecek halin yok herhalde. Yani plaj flip flopla gidilebilir gibime geliyor.
Cevap yanlış. Şöyle anlatayım sana.
Tamam.
Birincisi ehliyetine el koyuyorlarmış.
Eyvah!
Evet, çünkü ayağındaki terlik ayağından çıkıp fren veya gaz pedalının altına girebilir ve orada tehlike yaratabilir diye maalesef ehliyetine el koyuyorlarmış. Çorapla kullanmak bu durumda hiçbir cezası yokmuş.
Çıplak ayakla kullanabiliyor musun?
Çıplak ayak ve çorapla kullanabiliyorsun. Ama terlikle kullanamıyorsun.
Bunu bilmem iyi oldu. Ben yazın hiç öyle ayakkabı giymem çünkü demek ki bak terliğe dikkat etmek lazım.
Çok önemli. Şimdi ben nasıl yaşayacağım Almanya'da bilemiyorum. Hep ben terlikle kullanırdım.
<laughs>
<laughs> Çok önemli şeylerden biri bu. Öğrendiysen çok sevindim Bahar. Yani bu kendini bu konuda geliştirdin.
Evet, bu konuda bir şey öğrenmiş oldum gerçekten.
Çok iyi.
Bir de önümüzdeki hafta da benim Einbürgerungstest var.
Wow.
Ona gireceğim. Buradaki vatandaşlık sınavı oluyor yani ona gireceğim. Tutar bir de sorarlar filan yani böyle bir genel kültür önemli o yüzden.
Bu çok önemli.
<chuckles>
Bu test bu arada farklı eyaletlerde var çünkü yer yok galiba, değil mi? Şu an çok fazla bir yığılma söz konusu.
Tabii, çok yığılma var. Ben de zaten 2 ay önceden filan başvuru yaptım o şekilde yani yer bulabildim.
Anladım. Bu testin sonunda ne oluyor peki? Birazcık onu anlatalım.
Yani şöyle ben burada aslında kalıcı oturum almaya çalışıyorum. Vatandaşlık değil henüz. Onun daha şartlarını doldurmadım ama kalıcı oturuma başvuracak birisinin de mutlaka önce vatandaşlık sınavına girmesi isteniyor. Daha sonrasında işte kalıcı oturum olabilir, vatandaşlık olabilir. Hani diğer şartları sağlamanıza göre onları işte başvuru yapabilmenizi sağlıyor yani. Bir prosedür gerekliliği bu. Yani seçimlik bir şey değil, zorunluluk. O yüzden.
Bahar, çok güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ederim sana.
Rica ederim. Ben de çok memnun oldum.
Katıldığın için, bize zaman ayırdığın için. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.